İndiler. Boşa kabarmayın, boşa ötüp durmayın. Burada vallahi Abdurrahman kardeşimle beraber. Abdurrahman şeker gibi adamsın be. Rabbim sana uzun ömürler versin.
Amin cümlemize.
Rabbim sana sağlık sıhhat versin.
Amin.
Rabbim gönlüne göre de bir prenses nasip eylesin.
Amin.
Çünkü sen kral adamsın. Sana kraliçe nasip eylesin.
Allah razı olsun.
Seni çok seviyoruz.
Allah razı olsun.
El sallıyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz. Abdurrahman dedi ki Harun abi dedi hele bir de sen benim arabayı gör dedi. Aldı arabayı getirdi. Abdurrahman'ın arabası. Gel kardeşim benim. Abdurrahman kardeşim. Önde ne yazıyor plakada?
Tosun Ben yazıyor soyadımız.
Tosun Bey. Abdurrahman'ın soyadı Tosun'muş. Bir de ben beyim kardeşim, köyün beyim diyor. Şuralarda ne yazıyor? Sen biliyorsun ne yazıyor söyle bakalım. Haydi bakalım.
Şöyle söyleyeyim de. Anamın duası babamın gölgesi yeter. Alttan aldık yeteri kadar, bundan sonra herkes ederi kadar.
Diyor arabaya bunu ama arkada ne var biliyor musunuz? Gel Murat. Bunu bütün Türkiye görsün. Bütün dünya görsün. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle bir kere şöyle bir esas duruşa geçiyorum. Esas duruşa duruyorum. Her ikisine de beraber selamımızı verelim mi? Gel. Yanaş şöyle. Evet şöyle bir asker selamı, polis selamını birlikte veriyoruz Abdurrahman kardeşimle. Çünkü arabasının arkasına 15 Temmuz'un efsane ismi, yüreklere kazınan ismi Ömer Halis Demir ve haince şehit edilen polis memurumuz Fethi Sekin, ortasında hiçbir zaman gönderden inmeyecek ay yıldızlı bayrağımız.
Bayrağım.
Bakın perdeyi araladığında esirgemiyorsa gökyüzü güneşi, bedelini ödeyen şehitlerimiz var. Ömer Halis Demir ve Fethi Sekin. Tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun diyoruz. Abdurrahman'a da bu duyarlılığından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Abdurrahman şimdi dedi ki Harun abi dedi gel dedi şöyle köyün dedi tozlu topraklarında dedi tozu dumana bir karıştıralım dedi. Şimdi Abdurrahman'ın arabasıyla tur atacağız. Buyur kardeşim şoför makamına. Evet değerli izleyicilerimiz, Aksaray'da Armutlu Köyü'ndeki yolculuğumuz devam ediyor. Türkiye'nin bir numaralı şoförü, bir numaralı rallicisi, bir numaralı motorlu araç süreni Abdurrahman kardeşim. Şu anda Armutlu Köyü'nde güzel bir gezinti yapıyoruz. Adamsın.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Arabamızın arkasına bir bakar mısınız? Arabamızın arkasına bir bakar mısınız? Ömer Halis Demir ve Fethi Sekin. Mekanları cennet olsun. Rahmetle anıyoruz tüm şehitlerimizi. Devam edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.